Kere bütün takımlarımız o nokta atışını yaptığını düşünüyorum. Ben hı hı. uzun yıllar sonra bu kadar verimli bir ara transfer dönemi gördüğümüzü hatırlamıyorum. Trabzonspor'un ihtiyacı olan e, oyuncuların başında tabii ki orta saha oyuncuları çok kritikti. Niye? Çünkü burada Abdullah, Abdullah Hoca'nın oynatmak istediği oyun formatında pas oyununu yapabilecek, orada direnç gösterebilecek bir oyuna, bir oyuncuya, bir iki oyuncuya ihtiyacı vardı. Nitekim mesela daha önceki yönetmiş olduğu takımlara da bakarsan Abdullah Hoca'nın, hani Mahmut'un bir ekürüsünü arıyordu. Bence onun hem gencini hem daha tempolusunu hem belki de daha becerilisini buldu Berat. Ee, ve artı yine ön tarafta fişi çekebilecek, işte İrfan Can'a benzeyen, belki ondan daha ofansif, belki ondan daha fazla gole katkı yapabilecek, hem asistleriyle hem skor üretebilecek bir oyuncuya ihtiyacı vardı. İşte burada da Bakasetas devreye girdi. Gerçekten ligin kalburüstü e, ofansif orta saha oyuncularının başında geliyor. Çok faydalı bir oyuncu oldu, olacağı, olduğu da bence çok açık net.